Ramazan ayının ilk iftarı yapıldı. Saatler kala yemekler hazırlandı, sofralar kuruldu. Covid-19 aileleri iftar sofrasından ayıramadı. İlk iftar topu Kars'ta atıldı. Aileler ilk iftar sofrasına ise Hakkari'de oturdu. Dualar bu sefer Covid-19'un bitmesi için edildi.
Allahu Teala inşallah bu mübarek Ramazan ayında bu hastalığı da içimizde def eder.
Ramazan paylaşmaktır. Paylaşmanın verdiği mutluluğun yeri başkadır. Yemeğin paylaşıldığı sofralarsa bambaşkadır. İnsanların heyecanla Ramazan'ı beklemesi biraz da bundan. En bereketli ay olmasının yanı sıra insanların birbirine en çok kenetlendiği zamandır 11 ayın sultanı. Saatler önce el birliğiyle hazırlanan yemekler sofrada yerini aldıktan sonra tüm telaşlar, üzüntüler ve korkular geride kaldı. Çatık kaşlar iftar sofralarında yerini gülümsemeye bıraktı. Sosyal izolasyon da bu güzel